Evet gençler, ne yapıyoruz? Hoş geldiniz. Kazanıyor muyuz? Kaybediyor muyuz? Ağlıyor muyuz? Gülüyor muyuz? Yan koymayı unuttuk lan konuşurken. Evet, bugün VIP masadayız. Yeter artık. Küçükler habire giriyor çıkıyor, benim canımı sıkıyor. Bir full table oynayamadım ya haftalardır. Hayırdır ya? Hadi bakalım. Güzel. Severim küçüğün üstüne küçüğü. İşte bu bebeğim benim be. Çakma Türkan Şoray. Senin altında da altı var değil mi? Ulan böl lan. Böl lan. Bir dört dört versem var ya. Senin canını yerim o zaman. Ablacım dört dört dedik. Dokuz dokuz koydun ya. Aslında benim onları bir daha bölme hakkım olması lazım da. Bu nedense online'da olmuyor kardeşim ya. O on bize geleydi ya. Kuş yap bari ha. Yeme bizim parayı. Ulan ya. Anamızı sikti 2 dakika. Neyse neyse, ilk elin günahı olmaz derler. Hadi bakalım. Şansımız dönmesi lazım. El güzel bir el sanki. Son el ya da ikinci sondan. Oğlum girmeyeceksin, niye masayı meşgul ediyorsun lan? Lan sen ne adamsın lan. Son elmiş. Of of. Rek çekme. Ya şimdi nasıl kart çekelim kardeşim? Sen %90 10 koyacaksın oraya. Emmoğlu bölsene lan onları. Kart çekmek nedir? Ulan keşke alsaymışız 15'miş. Patlat kendini. Ayıp sana ya. Neyse neyse. Ödemesini yaptı. Babacım sen bize neler neler dinletiyorsunuz siz bize ya.
Evet. Hadi ablacığım, kartlarımızı dağıt bizim. Dağıt bizim kartlarımızı artık. Para kazanalım be. Bir dans edemedik ya. Güzel güzel yan 1200. Ablamın elinde 5. Girilir mi bu risklere? Risk bizim göbek adımız ya. Böl lan. Arkadaşlar, Blackjack'te bölmek çok mantıklı bir olay değildir aslında. Ama bu onlar 5'in karşısında bölünür yani. Güzel ver. Ananı sikeyim seni. Güzel biri 21. Sen çok on çıkarttın ya. Ben inanıyorum lan sana. Sana inanıyorum lan Çakma Türkan. Senin ananı sikeyim. Neyse, bayanlar da izliyor bizi. Özür diliyoruz halktan. Hani kapatalım mı lan masayı? Kapattırmıyor ki şerefsiz. Alacağız mı parayı? Ulan var ya, bu dün bir ayar oldum gençler. Bir ayar oldum. Ev tutmaya gittim. Lan lavuk bizim karşımızda konuştu konuştu. Tabii biz başka bir memleketteyiz. Lan bu gavurlar da değişik kardeşim. Anam avradım olsun değişik ya. İbne bizim yüzümüze gülüyor. Ulan yanlış kartı çektik ya konuşurken. Allah kahretmesin. Soft'u bırakacaktık 20 idi ya. Kötü oldu. Adam bize çalışıyor sanki kiralamak yerine. Eyvallah, sıkıntı yok. Adamla mutabık kaldık. E, arıyor. Sizin işte dövmelerinizden ondan bundan korkmuş. Lan götü olanı, sana ne? O zaman bize evin kiralayacağına satmaya çalışıyordun ya. Ulan var ya, şu memleket çok cins memleket ya. Kan beynime bir sıçradı. Dedim neyse. Her horoz kendi çöplüğünü öter. Sakin ol dedim. Furkan. Ben biliyordum memlekette olsa bu ne yapacağımı da. Patlat lan kendini. Anlar neyse. Neyse, neyse, neyse. Sövmeyeceğim. Ahlaklı olacağım.
Sen bizim kasayı eritecek misin abla? Vay, 10K girerler. Dün oyunda 16K yan aldım gençler. Fenaydı. Güzel. İki, of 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 of, yanlara bak. Allah'ım. Türkan. Ananı sikeyim. Adama 52K yan geldi birader. 52K. Biz kendi 4400'ümüze sevinirken. Ya 13 nedir ya? İstemiyorum hiçbir şey. Patladın sen. Canımsın, canımsın, canımsın. Kasamı geri verdin. Teşekkür ederim. Evet, 10K tertemiz, kılçıksız. Gazapizm dinlemek yarıyor bana ya. Hadi ablacığım. Nerede benim blackjack'im? Nerede benim blackjack'im? O 10 benimdi be. Evet, o 10 benimdi çünkü. Ama o benimdi. Of! 2200 daha ya. Ulan var ya. Bugün aşkta kazanamadık. Kumarda kazanacağız belli. Kardeşim, İngilizcemiz var, her şeyimiz var. Ama bu adamların memleketinin dilini bilmiyoruz. Büyük eksik. Öğreneceğiz inşallah. Yapıştır abla. Küçük ver. 17 mi? Kal lan. Abla, kendine 2 on açsana be. Güzel bir para alalım. Bugün dünden beri çok parçalandık. 8 nedir gülüm? 8 nedir gülüm? Şşt. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. 8700 daha mı geldi? Kasa topladı, artı 5'i koydu. Girsek mi lan? Gaza gelsek mi ya? Bir katlasak mı parayı? Ama daha erken ya. Su havayı severmiş arkadaşlar. Biraz daha bekleyelim. Babam derdi ki kurt öyle bir hayvandır ki oğlum. Sisli bir havada, ayın olmadığı bir gecede, karanlık bir tarlada kuzuyu görürmüş. Bize de niye anlattıysa bunu anlatıyor.
O 1400 yan mı ya? Ulan var ya konuşurken görmüyorum da ha. Yaşlandım lan ben. Ulan koca Furkan yaşlandın mı yoksa? Ulan adama 7800 geldi be. Sanki patlayacaksın sen be. Ha patlıcan? Ha? Hadi bakalım. Ermeni güzeli. Vay be. İki tane masamıza kanla uğradım lan. İyi ki katlamamışız arkadaşlar. Blackjack'te gaza gelen başka şeye de gelir. Bayanlar izliyordur şimdi. Etmeyelim küfür falan. Gerçi artık bizden daha çok ediyorlar da geçenlerde sokakta iki tane kızı gördüm memleketteyken. Ya baba bir koyuyor, bir koyuyor, bir koyuyor. Ya neredeyse dönüp diyecektim ya sen nereye, neyle, ne şekilde koyuyorsun? Sen bir söylesene bize ya. Hasret, hasret zor. Ulan hiç onunla açmadı ya. Çek lan 12. Lan derebeyi misin? Blueberry misin? Aferin benim koçuma. Kahpe 12'ye 20'ye çekersin. Helal 20 aldı. Ulan biz çekemeyiz. Bizde o göt yok. Sanal bakiyeyle mi oynayıp ne yapıyor amına koyayım? Vallahi benim götüm yemezdi 20K'ya 12 kahpe 12'ye kart çekmek. Canımsın. Canımsın. Hiç hiç uğraşma. O dört eldir kazanıyor tatlım. Sen onu kaybettiremezsin. Ulan böyle dedik ya kesin kaybeder ha. Yala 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 yallah. Hadi. Canımsın. Kızım sen nasıl kart çekiyorsun ya? Ya böyle bir kart çekme şekli yok ya. Kartı çekiyor, bekliyor, açmıyor, bir şeyler yapıyor. Ama onu kaybettiremedin işte. Beş eldir amiral gibi masada, amiral. Tam ortada. Furkan Online. Ne oldu lan derebeyi? 8000'e düştün. Artistin. O blackjack mi? Ver bana onu mu? Ver bana düşlerimi. Ananı avradını. Güzel güzel. Good game. Good game. Good game. Bu el alayına kalıyoruz. Furkancığım 6. elin galibiyetiyle devam edecek mi? Bu el koymak istiyorum ya. Ananı sikeyim 21 yaptı. Oy! Oy! Yine kazandık. 6000 kılçıksız tertemiz. Sanki gün bugün an bu an şu an alacağız ya. Alacağız ya.
Alacağız ya. Yan ver lan. Yan da ver. Oğlum sen nasıl el verdin bize? 10-18'in üstüne bunlar mı verilir lan? Bir de üstüne 10 açtın yani. Senin var ya o büktüğün dudağını. Şimdi akıllı olmak lazım. Tüh, küçükler ona göre. O iki bizim olsaydı ne güzel olurdu be. O iki on güzel olurdu bize be. Of, bir de üstüne yedi tertemiz. Hayatta çekmem. Umarım kasa patlar. İlk karton ya. İlk karton. Ben size söyleyeyim. Eğer bir küçük bir... Aman avradım be. Üçmüş. Ulan kötü oldu ya. Ben biliyorum abi, bizi uğradı ya. Ulan gene neyse neyse, toparlarız, üzmeyin. Hı? Bu devranı döndürürüz biz. Ya şu hareketi yapıyor şu site, anasını sikeyim. Para verip hemen sizi mağdur etmemek adına kardeşiniz Furkan olaya müdahale etti. Kusura bakmayın. Devam. Yeni oyun yeni şans. Bak, gün gören Bağcılar kızını karşınızda. Görüyor musunuz şu dövmeleri? Anam avradım olsun, bende o kadar dövme yok. Ve ev sahibi de benden korktu. Amına koyayım, bende bu kadar dövme yok lan. Karnım of canım benim. Küçükmüş lan. Boşuna sevindim. Olsun, para paradır. Allah bereket versin. Şimdi ona istemiyorum. Ne verdin ona? Az. Buna sen kesin 10 çıkacaksın. Çatlattan bir double bana. Sen buna 21 yapacaksın sen benim son elime. Biliyorum ben. Biliyorum ben, o 21 olacak. İşte bu. Arkadaşlar, her şey bir meziyet. Güzel güzel güzel. Yapıştır. Bundan sonra en fazla iki el var. İki el sonra bu oyun kapanır. Şimdi bu el normal girelim. Diğer elde kasayı toplayalım. Hadi büyük ver. Büyük ver. Büyük ver. Abla senin garezin ne bize ya? Demiyorum ben.
Hı, hı, hı. 16'ya da kart çekemeyiz ki ya. 10 çek. İmkansız. Ama bu el sanki kasa patlayacak ya. Çok boktan bir el bu el. Soft. Oha be. Lan senin oradan 3 gelme ihtimalin neydi be? Hadi arkadaşlar, bir riske mi girsek ya? Oha lan. Geri gel. Dörtte çok kardeşim. Kasayı topladık topladık arkadaşlar. Yoksa slota dönmemiz lazım. Hadi onlara bir küçük daha ver. Hmm. Onu da açmadın ki. Sen kesin 10 vereceksin. Bari şunu alalım da 19 olsun. 19, 19. Evet, teşekkür ederim. Yani sana almak mantıklı mı? Değil be. Hadi almayınca kası patlayacak. Totem yapalım. Harbi pat. Teh, harbi. Eyvallah kardeş. Paramız gene gitti be. Yalan olduk yalan olduk. İçeri koyun. Neydi lan, öyle bir şey vardı. Ulan nasıl götümden uyduruyorum bazen şarkıları ya. Çok efsaneyimdir ha bu konuda. O el bu el mi abla? Ya 600 yan nedir ya? Bu masadan çıkalım. Hmm, yok. Ben almayayım. Ya da almayayım. Onu alayım. Çok da küçük ver de pat böyle yükselt. Bak. Şimdi kalıyoruz, kasa patlıyor. Her kumarcının hayali. İki bir lan, nasıl sözlerimi yediriyor bana ya. Bu son el. Yok ya, çok oldu. Böyle iyi. Daha daha daha. Bu el kasayı topladık topladık. Toplamadık, slota devam.
Her zaman kazanamayız. Senin dağıttığın kartından. İbnelik bu VIP masalarda ha. Bak bu VIP masalarda oynamayın arkadaşlar. Bu grup yerler var ya. En şeytanlarını bu VIP'lere koyuyorlar. Ulan ne zaman küçük masada oynasam kaybetmiyorum ya. Ver lan bir on. Ananı avradım. Sikeyim. Üf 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 üf, kaç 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 amına koyayım kaç. Ağzımız bozulmasın dedik ama bırakın bozulsun arkadaşlar. Ya ben böyle var ya oyunun amını tövbe tövbe kasamı yarı yarıya aldı ya. Kasamı resmen yarı yarıya aldı ya. Ulan gündüz ne kazandık şimdi başımıza ne geldi ya. O zaman dans. Yoksa dün kaybetme günü mü? Arkadaşlar yoksa kaybedeceğiz mi? Şöyle bir yalandan döndüre geçeyim. Evet. Geliyor mu Wanted? Yok. İyi zannetmiyorum. Bugün bizim kaybetme günümüz herhalde. Gündüz çok aldık. Ondan oldu bunlar. Geçen ay Grand Casino'da arkadaşlar slotta canlı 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 yani normal kasinoda bir koymuşum. Fena. Sağım solum beni izledi yemin ediyorum. Böyle bir şey olamaz. Kardeşin canlı masada iyidir. Hadi be oğlum. Üzme bizi. Babayı aldık yine görüyorsunuz değil mi? Aç lan. Vur lan. Helal ki. Allah bereket versin. Ödemenin üçte ikisini yaptı. Demek ki bir icraat olacak. Ama biraz beti düşürek paramız kalmadı be. Bu kasayı nasıl toplayacağız ben bilmiyorum. Bu gece çok çalışmak lazım. Küçük antlardan başlayak sabaha anca toplarız bu kasayı. Baksana ya.
Bir 20, bir 100 falan gel oğlum. 3x ne, 8x ne ya? Ya 16 lira ne, kurban olayım ya. Ya 16 lira ya. Esenkent'ten Kadıköy'e gidemiyorsun ya. Vay arkadaş be. Makus kaderimiz kötü oldu bugün. Hadi bu el verdim verdim bize sanki. Hadi be oğlum. Bizi bitirdim ben. Bu namussuz oyunla ya veriyor ya vermiyor zaten. Hiç arası yok ama. Bak kurban oldu. 10 lira verdi. Aç lan. Şu arkadan bir 20x falan yani. Gerçi çok karışık ne verecekse. Bak ya. 99 lira verdi ya. 10 gel. 10, 10'u vurdular be. Acaba ölü adamın eli mi oynasak ya? Vallahi iki el daha ölü adamın eli oynarım. Daha da oynamam. Yeter. Zaten kasa patladı. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Paramız gitti. Bakalım ne yapacağız. Neyse, diğer hesapta ufak bir bakiye vardı. Onunla toplarız bari. Ulan kötü kaybettik bugün ya. Neyse, Allah'tan gündüz ben bu parayı kazandım arkadaşlar. Şu an rahat olmamın tek sebebi o. Yoksa şu an sinir krizi geçiriyordum. Hesaptaki bakiyedeki bütün hepsi kazançtı. Hadi oğlum biraz daha. Biraz daha. Üzme beni. Adamsın sen adam. İşte bu. İşte bu. Devam ki. Yala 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 yallah. Hadi. Ya verdik, hiçbir şey olmaz bundan. 5 var 12. Vay be. Çok para verdin amına koyayım. Oğlum güzel ya. Sonda vur. Sonda vur. Sonda vur. Allah belanı vermesin. Ne Evet, son atımımızı yapar baba kaçar. Haydan gelen huya gitti. Ulan hepsiyle almazsam namerdim. Yapıştır lan. Haydan gelen huya gitsin. Zaten helalle haramı karıştırmayı hiç sevmem. Yapıştır. İnanır mısınız? Bu olaydan aldığım parayı bir gün evime sokmamışım arkadaşlar. Hayatım boyunca da kumar oynadım. Size de tavsiyem. Aydan gelen huya gitsin. Ben o paranın hayrını görmedim. Hadi lan. Güzel. Boş şarjör bize göre değil kardeş. Güzel güzel güzel. Good game, good game. Yapıştır keke. Evet, düştük gene zara. Hadi. Hadi. Bitme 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 bitme. Bitme. Ananı avradını ya. Evet, ufak bir ödeme aldık. Oğlum 70 lira ne lan? Evet kardeşlerim. Bugünkü kumarımız biter. Anasını belledik kazandığımız bugünkü gündüz parasının. Videoları, gündüz videoları, gündüz kazandığımız Blackjack'teki manyak kazançlarımız short olarak kanalımızda yayınlanacak yarın. Sizleri de tavsiye ediyorum, izleyin. Biz gündüz oynadığımız oyunları short olarak paylaşıyoruz. Canlı yayınlarımızda zaten belli yaptıklarımız. Daha bunun dışında ruletler, blackjack'ler, hatta ve hatta çok yakın zamanda size belki poker bile açabilirim. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.